Kardeşim, Allah'ım Efendimizin hatırına şöyle şöyle sıkıntılarım var, kaldırsın. Amin. Bitti. Yani dua et, senden dua istiyorum dediğin zaman adamlar diyor ki aa bak kendine bağlıyor insanı falan. Bir şey şey yapıyor. Bunu söylemenize gerek yok. Yani ben e, hangi kelimeyi kullanmayacağımı, hangi kelimeyi kullanacağımı şaşırıyorum yani. Ne söylesem e, bir ceza oluyor, başka bir şey oluyor. Sadece Allah rızası için bir şey yapmaya çalışıyorum. Hiçbir düşüncem, hiçbir beklentim yok. Geçmişimi telafi etmeye çalışıyorum. Çünkü insanlar sadece Allah rızası için dediğin zaman gene anlamıyorlar. Ya böyle bir şey var mı? Allah rızası için böyle bir şey yok bu devirde diyorlar. Benim kardeşlerim, geçmişte on beş sene hidayetle yaşayamadım. on beş sene hizmet etmek istiyorum. beş sene daha doldurmak istiyorum. Ha, ama burada bunu yayınları yaptırmazlarsa sokaklarda gideceğim, gene gezeceğim ya da dünyanın başka bir yerlerine gideceğim. Oralarda kardeşlere gene bunu anlatmaya çalışacağım. Değerli kardeşler. Çünkü hani hep önden vurmuşlar ya adamı. Ah arkam demiş. Niye demişler? Arkam diyorsun. Arkam olsaydı siz bana dövemezdiniz, vuramazdınız diye. Acayip sapık sapık fikirleri olan adamları televizyonlarda görmüyor musunuz? Kimse bir şey diyemiyor. Niye? Çünkü arkaları var. Çünkü imkanları, güçleri var. Onların insanlar onu seviyorlar ve hadi dediği zaman hep onunla beraberler. Biz hadi gelin ölüyoruz desek buraya on tane adam geliyor değerli kardeşler. Çünkü herkes sadece iyileşeyim, gideyim, gerisine bakmayayım diye bakıyor. Benim kardeşlerim. O yüzden arayan kardeşlerimden rica ediyorum. Daha ne kadar açık konuşabilirim? Siz bir şey istiyorsunuz ya, bir şey söylüyorsunuz ya. on yıldan beri dua ediyoruz ya değerli kardeşler. Yaşadığımız şeyler ne biliyor musunuz? iki yüz üç yüz kişi orada duruyor. Gönüllerinden geçiyorlar. Hiçbir şey konuşmuyorlar. Hiç kimse bir şey söylemiyor. Herkes çıkarken cevabını aldığını söylüyor. Hastalığının güzel yaşadığını iddia ediyor. Bir şeyler söylüyor, iyileştiğini söylüyor. Niye? Allah Celle Celaluhu kalpleri biliyor. Sadece arayıp şöyle şöyle demeniz bile yeterli değerli kardeşler Allah'ın izniyle. Gönüllerde tutulacak değil ya. Yani ülkemiz geçmişinde ezanı bile e, okuyamadı değerli kardeşler. Ezanı bile Türkçe okundu. Kur'an-ı Kerim'lerin yakıldığı iddia ediliyor. Böyle şeylerin e, yoksa bu durumda olmayacaktık. Aslında herkes bu zamanda neyin geldiğini, neyin geçeceğini hepsini bilecekti. Ama böyle olmalıydı. Yani bir şeyler yitirilmeli ve gerçek iman sahipleri bir şeyleri anlamalıydı değerli kardeşler. Bugün de devletimize zarar vermesin. Bazı şeyler daha rahat ama tam değil değerli kardeşler. Gene tam olacak. İnşallah Allah'ın bunları tam yerine gitsin. Herkes ben gül var benim elimde diyebilsin. Benim elimde gül var arkadaş. Dua ediyoruz, dua oluyor. Demek yasak yani değerli kardeşler. Dua ediliyor, dua kabul oluyor demek yasak. Bunu bilin yani değerli kardeşler. O yüzden hep beraber dua ediyoruz. Her kelimemde söylüyorum. Kalabalığın duası diyorum. Yok dua ediyor, dua oluyor diyor. Gene söylüyorlar değerli kardeşler. Yani çünkü sana bir iş yaptırmayacaklarsa bahanesi çok yani. Değerli kardeşler ama yani Rabbim var diyorum. İnşallah. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim diyorum.